Lila Burmalı Kadayıf, İncesu Caddesi, No kırk iki Taksim E, Çankaya, Ankara'da faaliyet gösteriyor. Firma ile ilgili bilgileri işletme sahibi Nurettin Bahadır'la şirket müdürü Yaşar Aktaş'tan aldık.
Ben Nurettin Bahadır, Lila Burmalı Kadayıf'ın sahibiyim, işletmecisiyim. Kullandığım malzeme hiçbir katkı madde içinde yoktur. Hepsi organiktir. Ankara şekerinden hiç şaşmıyorum. Kesinlikle, özellikle Ankara şekeri. Fıstığım olsun, cevizim olsun. Fıstık kullandım. Fıstık Antep'ten geliyor açıkçası. Cevizim Çorum. İskilip cevizidir. Yerli ceviz. Kısacası gelenekten geleceğe Lila Burmalı Kadayıf. Bütün Ankara halkını bu tada, bu lezzete bekliyoruz.
Lila Burmalı Kadayıf olarak e, böyle bir firmamızın e, ürünlerini size tanıtmaktan gurur duyuyoruz. Firmamız e, sekiz senelik bir mazisi var. Firmamızın imalatta çalışan e, imalatçı arkadaşımız Nurettin Bahadır'ın ustalığından, ustalığından faydalanarak gecemizi gündüzümüze katıyor. Sizlere bu hizmeti sunmaya gayret ve özen gösteriyoruz.